Cümleten selamün aleyküm. Kusura bakmayın, daha uyumadım. Sabahın kaçı, 10'u oldu. Daha hala yatmadım dün geceden beri. Mahallemle alakalı iki tane proje var. O projelerle alakalı çalışmalarımız vardı. Daha yatamadık. Bu dağınıklığımdan dolayı da kusura bakmayın. Sesimden dolayı da kusura bakmayın. Ben Manisa ili Kula ilçesi Sandal Mahalle Muhtarıyım. Aynı zamanda dernek başkanı ve birlik başkanıyım burada Sandal Mahallem'de. İlçede de farklı görevlerim var. Geçen haftalarda Büyükşehir'e bir çağrıda bulunmuştum personelle alakalı, personel arkadaşlarla alakalı. Sabah sabah öyle bir telefon aldım. Onun için bunu erken yapmak zorunda kaldım. Yani bu saatte doluyum, ondan yapmak zorundayım diye hissettim kendimi, yapıyorum. İşte Büyükşehir'den bu konu hakkında bana geri dönüşler oldu. Hatta bir daire amirimiz bana ziyaret etti, misafirimiz oldu. Dileklerimizi, isteklerimizi not aldılar, kendilerini yolcu ettik, gitti. Sonraki süreçte sabah öğrendiğime göre benim kim olduğum, neci olduğum hakkında bilgiler sorulmuş. Ben bir Ademoğluyum. Kısacası bir insanım. Yani bu insanların haklarını ararken, Kula'nın hakkını ararken, mahallemin hakkını ararken beni bir yerlere koymanın bir mantığı yok. Ben bunu insan olarak arıyorum. İnsan olarak yaptığım iş itibariyle bu hakkı savunuyorum. Yani böyle bir şey talep ediyorum ki hak, yani seçim sürecinde Ferdi Zeyrek Başkanımızın kendilerinin ağzıyla kendim birebir sorduğumda hiçbir personelin iş akitlerinin son verilmeyeceği, yer değiştirilmeyeceği kendisi tarafından söz verildi. Ama ne manamdır ki bir yılı aşkındır bir sürü arkadaşımız sürgünde, il ve çeşitli ilçelerde mağdur. Ha, bir tek mağdur olan onlar mı? Hayır, değil. Mahallem olarak ben de mağdurum. İşlerim olmuyor, yetişmiyor. Kula da mağdur. Gidin yerinde bakın.
Eğer ki Kula'da büyükşehir personeliyle alakalı amirler size bir sıkıntı yok diyorsa yalan söylüyordur. Yanlış anlamayın. Çok büyük sıkıntılar var. İş yetişmiyor. Patlaklara yetişemiyorlar. İtfaiyenin durumu belli. Yaz ayı geldi. Biçer döverler girecek. Bir yangın çıksa kaç kişiyle müdahale edecek bu itfaiye? Yazık günah değil mi? Bunun vebaline kaldırabilecekler mi bu insanlar? Mezarlıkların hali belli. Bayram geldi, ben mezarlıkların haline bak. Gelin bir bakın ya. Her neyse. Konu şu. Burada benim hakkımda büyükşehire veyahut gerekli yerlere bilgi verilmiş. Kendince bilgi vermiş. Ne demiş? Ahmet Gökçe ülkücü, ülkücü hareketin içinden gelme. Cumhur İttifakı destekçisi. Sakladım mı? Ben bundan bir günden bugüne sakladım mı bunu ben? Niye, onu niye soruyorsunuz? Veyahut da o niye öyle şekilde cevap vermek zorunda kalıyor? Beni arayın. Sakladım mı ben? Evet. Ben bir sosyal demokratın oğluyum ama ülkücüyüm. Ülkücü hareketin içinden gelmeyeyim. Ve ülkücü olmaktan da gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Yani benim bir siyasi görüş sahibi olmam ya da ülkücü hareketin içinden geliyor olmam insanların haklarını aramayacağım anlamına geliyor. Ya da aradığım için aksi kararların verileceği anlamına geliyor. Ben bunu anladım. Keşke öyle bir açıklama yapmasaydım. Ki ben şimdi öyle diyorum yani. Vebaline giriyorum o arkadaşlarım ben şimdi. O arkadaşlarım vebaline giriyorum. Benim hakkımda böyle bilgi verildiyse eğer, yani benim siyasi görüşüm sorulduysa, yani burada maksat hizmet değil, hak, hukuk, adalet değil, siyasi bir görüşse o insanların hakkına giriyorum ben. Vebaline giriyorum. Benim düşüncem ülkücü hareket içinden gelmemse, yani ya da milliyetçi bir kesime hitap ettiğim içinse, bunların hakkını arıyorsam o zaman aksi karar vereceksiniz siz. Göndermeyeceksiniz bu arkadaşları buraya. Ben de Allah'a havale ediyorum sizi ya. Allah'a havale ediyorum sizi. Ayıptır, ayıp. Ayıptır. Neymiş efendim? İşte orada da mahallesinde de aykırı işler yapıyormuşum. De ben de aykırı iş yaptığım nereden biliniyor? Ne yapmışım?
Ne yapmışım? Neymiş de parayla imam getiriyormuşum. Sana ne? İşi gücü camiyle uğraşıyormuş, mezarla uğraşıyormuş. Arkadaş, günahım çok belki, sana ne? Günahımı hafifletiyorum, sana ne? Para benim, keyif benim. Sana ne? Camiyle uğraşırım, suyla uğraşırım, mezarla uğraşırım, sana ne? İmamı parayla getiriyormuşum, işte buradan program yaptırıyormuşum. Ya sana ne? Gel sen yap, Ankaralı Ayşe'yi getir. Siz yapın, Ankara ile Ayşe'yi getirin ya. Sana ne kardeşim? Bu konulara girmeyin arkadaşlar. Benim yaptığımla, ne iş yaptığımla alakalı konulara girmeyin. İnsan evladı bu insanlar, insan evladı. Ya Allah için elinizi vicdanınıza koyun. Bu insanlar sizin abiniz, kardeşiniz, ablanız, babanız, ananız olabilir ya. Yazık. Arkadaşlar, ben evet ülkücüyüm. Ama haktan, hukuktan, adaletten hiçbir zaman şaşmadım. Sizin o ülkücü dediğiniz ülkücü kesim beni gönül koymuş insanlar. Haklı olarak. Kendilerince. Ama kendimce ben de haklıyım. Ben kendi siyasi partimin belediye başkan adayına şerh düşüp sizin adayınıza oy vermiş ve çalışmış bir insan. En son eleştireceğiniz insan benim. Ne demek ya? Benim secerem araştırılıyor. Ayıptır. Ayıptır. Herkesin gönlünde bir aslan yatıyordur. Bizim de var Allah'a çok şükür. Bir günden bir günde bundan muzdarip olmadım. Dediğim gibi onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ülkücülüğümle, milliyetçiliğimle ve o arkadaşlarımla. Burada Kula zarar görüyor. Burada Kula zarar görüyor arkadaşlar. Hizmet yapmak için geldik hep beraber.
Ben herhangi bir siyasi partiye gönül verdim diye veyahut da duruşumla alakalı benimle çalışmayacak mısınız yani? Benim köyüme, mahalleme hizmet vermeyecek misiniz? O anlama mı geliyor bu? Bu o anlama mı geliyor? Ben öyle anlarım. Süreci takip edeceğiz. Umarım bu yanlıştan dönülür, gereken yapılır. Bazı kesimler tarafından tamam bunu haber yapma. Hayır. Pazartesi günü, salı günü şimdi artık ne çıkar bilmiyorum. Yazacağız. Mecbur yazacağız. Somut bir adım atılana kadar da yazacağız. Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Belli kesimler tarafından tenkit edilecekmişim de işte yok işte şöyle yanlış olurmuş da böyle yanlış olurmuş da. Lan Allah var ya, Allah Allah. Yukarıda Allah var. Allah'ın gücüne gider. Ben geçmişte de minnet etmedim, gene etmem. Gücümün yettiğince mahalleme kendi imkanlarımla benim arkamdaki o sevgili, saygılı abilerimle bir şekilde bir şeyler yapmaya gayret ederim. Sıkıntı değil. Ama Rabbim büyük. Rabbim büyük. Saygılar sunuyorum. Umarım tez zamanda bu arkadaşların, bu arkadaşlarımızın, bu ailelerin sıkıntıları giderilir. Dediğim gibi bir sıkıntı varsa, benimle alakalı bir herhangi bir sormak istediğiniz bir şey varsa benim telefonum her yerde kayıtlı. Beni arayabilirsiniz. Teşekkür ederim.